Evet, mükemmel bir mod yani. Yani bundan iyi araç modu ben bilmiyorum şahsen. Evet, bunun iç tasarımı falan daha iyi. Navigasyon bile var. Bakın en iyi iç tasarım yani bence bu. Bu da mükemmel, bakın şık bir iç tasarımı var. iPhone detayı da çok hoşuma gitti. Araba mod desem olur. Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta mükemmel bir araba modunu size göstereceğim. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kara mod. Flans olduğuna bakmayın, yani normalde bu Alcara mod sayesinde oluyor bu modlar. Bakın her arabadan var, bakın Mercedes, bakın mükemmel bir araba araç modu, çok detaylı. Hemen sürelim şu arabayı. Evet arkadaşlar, bakın mükemmel bir araç modu. Evet, kontroller de yani o kadar zor değil. Evet arkadaşlar, diğer arabamız da atıp bunun aynısı sanırım. Evet, üçüncü arabamız da yine Audi'nin sanırım başka modülü. Evet arkadaşlar, üçüncü arabamız da Audi'nin başka modeli. Bakın hemen binelim. Bir şehri turlayalım. Evet, burada bakın araç park etme yeri. Yani mükemmel detaylanmış bir araç modu. Zaten bu modu çoğunuz biliyorsunuz. Çok popüler bir mod. Yani mutlaka bu modu kullanmalısınız bence. Evet arkadaşlar, diğer arabamızsa Bugatti. Bakın şunun güzelliğine bakın. Mükemmel. Çok güzel. Hemen sürelim. Şunu da içi, içi de şöyle bakın gördüğünüz gibi. Hemen dışarıdan da sürelim bir. Evet, mükemmel bir mod yani. Yani bundan iyi araç modu ben bilmiyorum. Şahsen ben bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir motora geçelim arkadaşlar. Motora bir binelim. Evet bakın motora da bindik. Çok iyi motorda. Zaten arkadaşlar sol yukarıda da hızımızı görüyorsunuz. Az önce dikkat etmedim ama şimdi varmış. elli iki nokta beş. Şu hangi araba? Ferrari, evet. Ferrari'yi de deneyelim. Evet, şunun içi çok kötü yani görünmüyor. Ama şöyle güzel. Kontroller de arkadaşlar o kadar da zor değil yani. Bakın ama tekerleklere dönmüyor. Evet arkadaşlar, yeni araçlarımıza itiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni aracımız yine Ferrari ama başka modeli. Bakın. Evet, bunun içi güzel bence, bakın. Güzel detaylandırılmış. Ama yine içten sürmek zor. Hemen dışarı geçelim. Evet, şunda hızı altmış nokta sekiz. Evet bakın çok güzel bir şehir modu da var. Artık otoban mı neresi bura? Evet arkadaşlar, yeni retro bir araç. Bunu zaten tanıyanınız vardır. Yani en azından adını bilmeseniz bile çok görmüşsünüzdür. Bakın Ford. Evet bir dakika. Hemen kendi sürücü koltuğuna geçelim. Bakın mükemmel yani, bakın bu çok sade ve şık bir tasarımı var. İçten çok kolaylıkla kolaylıkla sürebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu mod çok gelişmekte olan bir mod. Her zaman güncelleniyor. Evet, yeni araca geçelim. Evet arkadaşlar, Lamborghini çok güzel. Evet bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar plakasta YouTuber yazıyor. Hemen bakın sürelim. İçi, iç tasarımı çok iyi ama yine Göremiyoruz. Dışarıya dışarıdan sürmek daha iyi bakın. Ama mesela bu mod çok güzel çalışıyor. Bakın tekerlekler. Ama bazı modlarda tekerlekler falan çalışmıyor. Hemen şunu da hızına bir bakalım. altmış iki. Evet, tren yolda var bakın. Evet, yeni aracımıza geçelim arkadaşlar. Yine Lamborghini ama sanırım bu da sanırım bu başka modeli. Bakın ama bu bu çok mükemmel bakın. Her detayına kadar var, her detay var. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi. Yine dışarıdan süre, sürelim. Mükemmel yani. Arkadaşlar yeni aracımız Mercedes'in çok eski bir modeli bakın. Bu zaten eskiden çok popüler bir araçtı. Bakın direksiyon bile hareket ediyor. Dışarıdan da bakın çok güzel görünüyor bakın. Sürmesi falan da çok zevkli. Evet, yeni aracımız Mercedes. Bakalım içine. İçi de mükemmel yine dışı, dışı gibi. Şöyle içinden geçebilir miyiz? Evet, geçemedik. Araç kaldı arkadaşlar, gitmiyor. <laughs> Sanırım bug'da kaldı. Tamam, yeni aracımız, aracımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni aracımız yine Mercedes. Bakalım. Evet bakın arkadaşlar, bu da çok iyi detaylı bir araç. İçine bakalım. İçi de çok iyi. Bu sefer Mercedes'in A M G modeli. Bakın bunun da görünüşü falan çok iyi. Evet, burada kaldık. Yardım edin lan. Evet arkadaşlar, çıktık. Evet, bunun iç tasarımı falan daha iyi. Navigasyon bile var. Evet, bu da mükemmel bir mod. Evet arkadaşlar, yeni aracımıza geçtik. Hemen bir buna deneyelim. Bir dakika. Şurada deneyelim. Sanırım arka koltukta oturduk. Evet bakın, e, direksiyon sağ koltukta bu araçta. Yine güzel bir araç daha. Hemen yeni aracımıza geçiyoruz. Bakın en iyi iç tasarım yani bence bu bakın. Sabahtan araçlar deniyoruz. Bence en iyi iç tasarım bunda. Bakın her yere gidiyor. Evet arkadaşlar, Porsche geldik. Hemen deneyelim Porsche'da. Bakın bu da güzel bir tasarımı var. Mükemmel bu da. Porsche arabaları güzeldir. Evet, diğer bir aracımız da. Evet, aracımız suya gitti. Bir diğer aracımızsa Porsche'un bakın yarış araç modeli. Hemen geri gidelim. Kaldık burada. Evet, kaldığımız için yeni araçlara devam edelim. Evet şimdi arkadaşlar Rolls Royce'u deneyelim. Bu da mükemmel. Bakın şık bir iç tasarımı var. Ama buna tekerlekler dönmüyor. Evet arkadaşlar, son araçlarımız ise bunlar bakın. Hemen deneyelim. Evet, bu da çok güzel iç tasarım var bunda bakın. Hepsinin iç tasarımı mükemmel. iPhone detayı da çok hoşuma gitti. Hemen geri dönelim. Evet, son aracımız ise Ford Mustang sanırım. Evet bakın bu da hani iç detaylar falan çok mükemmel arkadaşlar. Hepsi. Gerçekçi araba mod dediğim bu oldu. Evet, bu kadar, bunu sürmek yeter. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Haydi görüşürüz.